Minişler yılbaşın, yılbaşım iyi seyirler. Ay sabah olmuş, kalkayım bari. Maymuş uyandırsam mı acaba? Yok yok, birazcık daha uyusun, dinlensin. Ee, akşam ona kadar çalışıyor. Sonra hemen spora gidiyor. Daha eve uğramadan. E saat oluyor on iki. E on ikiden sonra daha yemek yemedik. Tabii biz önceden yedik. O da yemek yemiyor. Ondan sonra cumam e, daha üstünü değiştirmiyor. Duşunu alacak, saat oluyor iki. E işte ikide uyudu. O yüzden kaldırmayayım, en iyisi uykusunu alsın. Ben de tuvalete gideyim. Allah yere Allah yere düşmüşüm. Ben tuvaletimi yapayım. Siz de bakmayın ha. Gidin kızların yanına. Dındırı dındırın dın, dındırı dındırın dın. Abone olun kanalıma. Ay. Of of. Niye bu saatte alarm kurdurdu ki Lady? Alarm kurdurdu, kendi kalkmıyor. Of Lady. Geberteceğim seni. Çok kötüsün. Ya sen niye benim kardeşimsin ya? Neyse. Ben zaten sabah karşı uyanmıştım, yapmıştım tuvaletimi ama yine de bir yüzümü yıkayayım. Fış. Pıtım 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 pıtık pıtık pıtık. Heh, kızım. Ben de tam sizi uyandırmaya geliyordum. Ay anne, yürümeyi öğren önce. Bizi uyandırmadan önce kızım. Dalga geçme. Bugün ne oluyorsa bana uyku sersemi miyim? Neyim anlamadım. Ya anne, bugün benim ım, şeyim var. Neydi onun adı? Okulum var da, hani sınavım. Saat kaçta kızım? Anne saat bir dakika. Altıda anneciğim. Sabah altıda mı? Anneciğim saat sabah on bir.
Kızım sınavı kaçırmışsın. Ya anne, kimse gelemez ki zaten. Herkes kaçırır sınavı. Arkadaş öğretmenim kaçta yatıyorsunuz diye sordu da, derste. Ee, şey dedi. E, herkes yok on ikide yatıyorum. Ya ben bazen işim uzuyor birde yatıyorum diyenler var. on ikiden aşağı yatan yok ki. En fazla on bire elli varken yatıyorlarmış. Ya o yüzden anneciğim öğretmen sabah altıya ders koymaz. O yüzden e tatlım bugün yılbaşı. Doğru, öğretmen yarın koyacaktı onu ya. E doğru tatlım yani yıl, yılbaşında da etkinlik yapan, sınav yapan öğretmenler de görmedim yani. Ya siz ne biçim konuşuyorsunuz? Uykumun içine ettiniz ya. Hmm. Seni geberteceğim bak. Ya seni yani seni sevmiyorum artık. Ya abla niye beni sevmiyorsun? Sabah kaça alarm kurdun? Anneciğim ben pardon yalnız bak bakmışım. Bu gördüğünüz lady olan benim o benim benim ben lady. Evet. Bu gördüğünüz kız sabahın altısına, yani şu anda olduğumuz altıya bir alarm kurmuş. Kızım ne yapıyorsun sen ya? Uykumun içine ettin. Ben sana demedim mi beni beni dört beni birde beni on birde kaldırın diye? Anne ben altı anladım. on bire altı anlayamaz. O kadar da deli değilsindir herhalde. He neyse anneciğim, ben sabah kahvaltısında büftek istiyorum. Bak bak bak. Evet. Pıçık pıçık. Hadi ben yukarıda, yukarıya çıkıyorum. Ya anne ben bu kardeşimi hiç sevmiyorum. Ya beni uyutmadınız ya. Pembiş. Yataktan seslenmeyi biliyorum tabii. E sesleneceğim çünkü uykumun içine ettiniz. Hadi dandini dandini dastana. Ya of anne ya, of anne ben açtım ya. Sabahın altısında aç olmak. Sabaha kadar insan on iki saat bir şey yemeyince tabii tatlım.
Hadi gel Lady. Sabahın altısına alarm kuran, kuran Lady. Ya bilerek yapmadım. Ben akşam altı sanmıştım. Akşam altıya alarm kurulmaz zaten. Ama ben kurmak istedim ve kurdum. Karışma sen bana abla. Çok biliyorsan alarmları sen kur. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Tekrar geri döndüm. Ya hadi hadi. Kahvaltı sofrasına oturalım. Anne. Anne. Ya ka kan kardeş oradan sarkma. Anniko, anniko. Efendim kızım. Anne, babam ne zaman kalkacak? Kalkar birazdan. Anne, ben biraz bisikletle dolaşabilir miyim? Dolaş kızım ama çok uzaklara gitme. Havuzun oralarda dolaş. Tamam anneciğim. Oho. Kızım ben sana kaç defa diyorum merdivenden kayarak inme diye. Yani işte diğer türlü çok uğraşıyorum ya. Gerçekten çok uğraşıyorum. Çok yoruluyorum. Kızım okulu bitirmene bir yıl kaldı. Bir yıl sonra ok- okulu bitireceksin. Sen hala aksiyon peşindesin. Tamam anne. Çok açtım ama bisikletle gezmeyi daha çok istiyorum aslında. Woohoo! Anne derdi bana hep aksiyon peşindesin. Nerede? Hadi arkadaşlar anneme haber vermeden havuza su dolduralım. Neyse ben bisikletle gezmeyeceğim. Havuzda duracağım. Ya bu gürültüler ne? Ben bugün üçte yattım. Saat sabah altısı ya. Kesin şu gürültüyü. Ya. Ne gürültüsü bu saatte bu? Üf. Nefesimi tuttum, çaktırmayın. Allah. Bakayım kendime. Çok güzel miyim? Hmm. Ben güzel olamam. Yakışıklı olurum ama. Ben önce yürüme, yürümek, yürümeyi öğretsinler de ondan sonra yakışıklı olayım ben. Çok yakışıklıyım her zamanki gibi. Ben küçük evdeyim.
Ay küçük evde bayağı daralmış ben gelmeyeli. Pencereleri açayım da ev havalansın. Allah. Ay babayım ama hala aksiyondan vazgeçmedim. Oldum otuz beş yaşında, aksiyonda aksiyon. Ama maymunum, ne yapayım? Ben çok açım yahu, yem... Allah, dolaba çarptım. Ben çok açım, yemek yok mu? Yemek canavarı ile görüşüyorsunuz. Ben harbiden çok acıktım ya. Ben niye acıktım bu kadar? Neyse ben balkondayım. Sen kahvaltıyı hazırlarsın be Filgoç be. E hazırlarım tabii. Neyse Allah. Ay bu balkonun çitleri ne kadar büyük. Allah. Balkondan bakayım bari. Na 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 na. Bugün hava çok güzel. Bugün hava çok güzel. Neyse. İyi hazırlayayım. Akşama daha var nasıl olsa. Ben de çocuklar gibi kayarak mı insem acaba? Yok yok. Başkası olma kendin ol. Böyle çok daha güzelsin. Başkası olma kendin ol. Anneciğim, kulağımı patlatmadan hallettin işini. Kızım yani sesim o kadar da kötü değil. Eğer sesimi beğendiyseniz beğen tuşuna basın. E beğen, be, sesimi beğenmediyseniz gene beğen tuşuna basın. Düştüm. Anneciğim hadi artık yemek. Kızım sen de git sandalyede oturmayı öğren. Sandalye tabure yamuksa ben ne yapabilirim? Benim suçum mu? Tabure almayan babişko. Neyse babişkona laf etme kızım tatlım. Biri bana laf ediyor. Babaya laf kokusu alıyorum. Babaya laf edilmez. Baba sen balkondaydın. Nereden duydun beni ya? Duyarım ben. Bende maymun yetisi vardır evladım. Allah. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Geri, gel, geri geldim. Hadi hanım yemekler. Bana hanım demezsen getireceğim. Sus bir. Ama ben de yoruldum. Hadi bir kuş yetisine sahip olayım. Fış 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 fış. Fış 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 fış. Imposter ablam, ablam imposter. Pardon ya, bir video izlemiştim de o videoda takılı kalmışım. Ablam imposter.
Ben çok tatlıyım. Bana da kızamıyorsunuz ki ya. Simli hadi havuzda olma. Bende de bir kedi yetisi var ama kediler evlere tırmanamıyor ki. Keşke evimiz bir ağaç olsaydı. Neyse şuradan giriverem. Acil çıkış. Ve acil dolabı düşürüş. Aa, dolap kafama düştü. Ölüyorum burada. Ay. Allah. Oha, uçmayı öğrendim. Anne. Yemek kokusu alıyordum. Kızım düzgün konuş lütfen. Sofra adabına uy. Tamam baba. Uyarım sofra adabına. Ya ama hep, hep annem en son oturuyor. Ben onun bir kere tadına bile bakmadım. Kızım neyse. Neyse. Kahvaltı. Kahvaltıdan sonra. Ay, ben çok şiştim. Sofrayı bugün ben toplayamayacağım. Hem zaten masaya toplama sırası da Lady'deydim. Neyse içeceğimi içeyim ben. Ay çok yoruldum. Ay çok uykum var ya. Neyse tatlım. Birazdan akşam olacak. Ta, bu arada herkes sabah altıda kalkacak, kalktığımızı sanıyor ama saat sabah bir. birdi kalktığımızda. Anne bu nasıl bir şey? Kafa karıştırıcı oldun resmen. Biliyorum tatlım ama ben de internetten baktım. Ay anne sen de bu aralar internette, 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 internet. Ben içeceğimi de alıyorum. Kızım sen portakal suyundan hiç içmemişsin. İçmedim. Kahvaltı sonuna sakladım. Ay. Abla elin var herhalde. Var biliyorum. Ama senin gibi yüzsüz değilim. Uuu. Pembiş. Ne ya? O, oğul diyorum kızıyorsunuz. Yemek yiyorum kızıyorsunuz. Like atıyorum. Ona kızmıyorsunuz. Çünkü onu herkes yapa, yapıyor. Yapıyorsunuz değil mi? Ben abone de oluyorum. Hani annem gene kızmıyor. Yorum da yazıyorum. Bildirimleri açıyorum. Bu dördünü yapınca kızmıyor. Siz de yapın. Anneniz size de kızmaz. Ay ben de sütümü alayım gideyim. Abla Jackie Chan açsana. Jackie Chan izleyip dövüş öğreneyim. Arkadaşlarım döverim. Ay ay. Ben de gittim. Kızım. Masa toplama sırası sende. Boş ver anne. Hmm, ben çayımı alayım gideyim. Masada en son kalan toplar. Ya benim gerçekten toplayacak halim yok.
Halin yok, halin yok, umurumda değil. Bizim bir masa toplama adabımız vardı ya. Böyle de koyalım. Herkes de görsün. Şöyle de koyalım. Herkes de görsün. Televizyon izlerler. Televizyon izle televizyon izlemeleri altıya kadar sürer. Saat altıda akşam yemeği saat altı. Ay altı mı olmuş ya? Hadi yemeğimizi yiyelim. O anne iş yemeği sen, sen sofrayı hazırlamışsın. Evet tatlım, film arasında hazırlamıştım birer kaç parça, parça bir şey. Hadi yiyelim. Hey, hadi yiyelim. Hey, hadi yiyelim. Hey. Hadi ben çok açım. Ay tatlım hadi. Akşam yemeğinden sonra. Akşam yemeğimizi dedik. E, koca gözle portakal gelecek. Hadi biz ben ben bizim odadayım. Oha be. Ah. Biraz. Neyse. Ben onları bekleyeyim. Ah koca göz ah. Ne zamandır görüşemiyoruz. Ya koronada insanlar, ya profesörler beni çağırmayın diyorlar. Ha, bu arada maske, mesafe, temizlik kurallarına da uyun. Hadi bekleyelim. Ay nerede bu maymuş? Ama maymuş diyorum. Babamın adı maymuş zaten. Ay abi evleri burasıydı değil mi? Karıştırmadık. E hadi inşallah. Karamel, karamel. Üstüme atma be karamel. Gel karoş. Pony varsa yüzde yüz onların evleri var abi, var var. Doğru eve geldik. Koca göz buradayız, burada. İçerideyiz. Bizim odada. Evet. Gelin bizim odaya. Şuradan kestirmeden atlayıverdik içeri. Niye içeri atlıyorsunuz ben onu anlamadım. Ne bileyim daha havalı oluyor böyle. Matrix gibi. Havno vali vali oluyor.
Saat on ikiye yaklaşır. on iki olunca yılbaşına girilir ve yılbaşı süresi başlar. Çocuklar çabuk koşun. on dokuz saniye var yeni yıla. Ne? Koşalım. Allah. Ne? Ben, ben gelemedim ki. Koş. Yeni on saniye kaldı. Ay, geldik. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. iki bin yirmi bir. Woohoo! Ve ben bir şarkı söyleyip videoyu kapatmak istiyorum. Hadi hep beraber söyleyelim o zaman. Hemen şu yiyecekleri şuraya koyalım. Ve beraber söyleyelim, var mısınız? Eğer bu şarkıyı biliyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride iyo so pusley. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride iyo so pusley. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride iyo so pusley. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride iyo so iyo so pusley. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride iyo so pusley. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride iyo so pusley. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride iyo so pusley. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride iyo so pusley. Hey! Hepinize iyi yıllar.